Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sabah ons'ta keyifli bir düşüş oldu. Ben bu düşüşü gördüğümde acaba sıra dışı bir haber mi var diye baktım. Doğrusu beni ikna edecek bir haber de göremedim. Sadece tek bir haber dikkatimi çekti. Acaba onun etkisi olabilir mi diye. O da Rusya tarafından aşının onaylandığı ve seri üretime geçileceği haberi. Yakın tarihte başlamasını umuyorum diye Putin açıklama yapmış. Bu olabilir mi? Olabilir ama eğer gerçekten buysa zaten düşüşün daha sert ve daha derin olması gerekir. Bunu gün içerisinde anlayacağız ama benim tahminim daha henüz piyasa bunun bu haberi <coughs> fiyatlamaya baktığımda hani bu haber aşı olarak piyasada henüz inanılırlığı yok. Benim tahminimse altın ETF'lerinden, altın fonlarından yüklü bir çıkışın olduğu, bu düşüşün sebebinin öyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi işin temel kısmını böyle açıklamış olayım. Ondan sonra da normal yine bizim her zamanki gibi indikatöre bakarak bir kısa analiz yapmış olacağım. Şimdi ABD borsaları zaten yukarıya doğru gidiyor. Onu es geçiyorum. Çoğu insanın işlem yaptığı ons altın ve ons gümüşe bakacağım. Şimdi arkadaşlar ons altın eğer aşı haberi değil ise bu yaptığı düşüş aslında güzel bir alım fırsatı vermiş. Şöyle ki algoritma bize 33 dolar veriyor ve bu gün içi kanalı yaklaşık 46 dolar olmuş. Yani kanalın zaten dışına çıkmış. 1989.88'in altındaki her fiyattan al diyor. Dediğim gibi hani işin temel kısmını bilmemekle birlikte en azından ufak bir parça ben buradaki rakamlardan indikatörün bana verdiği değere göre bir alım denemesi yaptım. Keza yine aynı şey gümüş ons için de geçerli. Mesela hatta gümüş ons daha dik durmuş. Algoritma bize 1.4 dolarlık bir kanal vermiş. Bu ise 1.6 dolar lık bir hareket yapmış. 27,47 destek 4 noktası. Bu ise en düşük 27,70 görmüş. Yani hem bunda hem bunda şu andaki canlı kurlarda dahi birer parça en azından orta vade için mesela aramızda bankadan alsat yapanlar da olabilir. Yani ben bankada TL'm olsa buralardan alır açıkçası, çok da aşağıya düşmüş, çıkmış, kendimi yormam. Şimdi hani işin DAX'ı kısmına baktığımızda bu düşüşün DAX ile bir alakası olmadığını zaten görüyoruz arkadaşlar. Yani DAX'ı düşerken ons altın düştü. Burada ancak şöyle bir korelasyon olur. Güvenli limanlardan çıkış oldu. Yani hem DAX'den hem de ons altından diye düşünebiliriz. Bunu ne sağlar? Bunu gerçekten ancak bir tek aşı sağlardı. Yani aşı haberi belki de bu düşüşün kaynağı gerçekten aşı haberi olabilir. Yani ETF'ler ya da altın fonlarından çıkış olmayabilir ama benim tahminim yine de ETF, yani aşı haberinin bu kadar etki olduğunu düşünmüyorum. Çünkü olsaydı daha fazla bir düşüş olması gerekirdi. Yani aşı yani bu haber mesela ABD kaynağından gelmiş olsaydı ons altın 46 dolarlık bir hareket değil, muhtemelen 100 dolarlık, 150 dolarlık bir hareket yapması gerekirdi. Ama tabii yine de bilemiyoruz. Yani işin temel kısmını bilemiyoruz. İndikatörün analizine göre bana onslar alım noktalarında görünüyor. Şimdilik bu kadar. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.